Canlarım selam. Benim dokuzuncu sınıf kardeşlerim, videoma da kanalıma da hoş geldin, sefalar getirdin. Hocam bugün bize neyden bahsedeceksin? Matematik ikinci dönem birinci yazılı birinci provayla karşındayım değerli kardeşim. Biliyorsun bir önceki videoda sana genel bütün konularla ilgili hazırlık çalışması yapıp konu özetli sınavda çıkabilecek bütün konuları sorular üstünden özet geçerek sana anlattım. Bugün ise birbirinden güzel M E B ayarında M E B'e uygun on tane ortak sınav uygun mikro soruyla karşındayım. Bir senaryomuz daha olacak. Seni senaryolara boğacağım. Çünkü o sınavlardan yüz alıp geleceksin. Tek dileğim, tek isteğim bu. Umarım sağlığın, saatin, keyfin yerinde. Umarım her şey ama her şey gönlüncedir. dokuzuncu sınıf zordur. dokuzuncu sınıf sıkıntılıdır, sancılıdır. Ama unutma, üniversiteye gidilen yolculukta dokuzuncu sınıf ilk ve en önemli basamaktır. O yüzden özellikle burada matematiği eğer yarım bırakırsan ileride hep sana sancı olarak geri döneceğini unutma. Ne diyoruz o zaman? Lafı daha fazla uzatmayalım. Kağıdın kalemin hazırsa, sen de hazırsan haydi başlayalım kardeşim. Dedik. Aha da yazılı kağıdı geldi. Ben hemen şuraya bir M F A diyeyim. Benim dokuzuncu sınıftaki numaram neydi? dokuz yüz elli altı. dokuz L'deydim. Hadi bakalım. Hemen hop şöyle birinci soruya, üslü sayı sorusuna girelim. Soruya baktı öğrenci kardeşim. Paydalarda hiçbir şey yok. Ya paylarda hiçbir şey yok. Her şey paydada. E ne yapacağım hocam o zaman ben? Şimdi şunu biliyorum benim kankam. bir bölü a'yı ben a üzeri eksi bir olarak yazabilirim. E hocam ben bunların hepsini yukarı çıkarsam ve üstlerini eksiyle çarpsam ne olur? Bak kaçırma. altı çarpı iki üzeri x eksi bir eksi bir ile çarp bakayım ne olur? bir eksi x artı devam. bir çarpı iki üzeri x eksi üçün üstüne eksiyle çarp. iki üzeri üç eksi x artı üç çarpı iki üzeri eksi x eşittir yüz seksen dört. Hocam buraya kadar geldim. E şimdi de ortak olan bir ifadeyle paranteze alman lazım. Birazcık daha ayırıyorum. altı çarpı iki üzeri bir iki üzeri eksi x artı ikinin küpü, biri yazmama gerek yok. Etkisiz eleman. Eksi x artı üç tane iki üzeri eksi x eşittir yüz seksen dört. Bir dur. Ne oluyor hocam ya? Ring ring ring. Hepsinde ne var? iki üzeri eksi x. Hocam iki üzeri eksi x parantezine bir patlatıyorsun. Buradan iki kere altıdan ne geldi? on iki artı. Buradan ikinin küpünden ne geldi? sekiz artı. Buradan ne geldi cancağızım? üç eşittir yüz seksen dört. Parantez içine geldi. on iki, sekiz, yirmi üç. Bu bunun kaç katı ya? Ee, sekiz desek yüz altmış. Vallahi billahi tam sekiz katı. iki üzeri eksi x. sekizi de ikinin küpü yazarsan eksi x eşittir üçten X eşittir ne gelecek cancağızım? Eksi üç gelecek. Şimdi diyor ki o da hocam ben bunu nasıl yapacaksın ya? Yapamam yok. Yapacağız. Yapacağız. Gel. on puanı cebe koyduk. Geldim ikinci sorumuza. Güzel bir köklü sayı sorusu. Amana dikkat. Şimdi artık daha ağırlık problemlerde olacağı için bu sınavda üslü ve köklüden böyle çok zayıf veya çok kolay sorular gelmeyebilir. Haberin olsun. Bakıyorum hocam nedir bu? İşlemin sonucu kaçtır? Sana bir taktik. Bu tarz sorularda pay ve paydadakiler hangisi daha yalınsa, daha azsa ona göre ayar çekmen lazım. Senin burada paydada ne var kanka? Kök üç artı kök iki. O zaman yukarıyı kök üç artı kök iki parantezine alabiliyor olman lazım. Orada da ikili ikili gruplayıp şu ikisini bir yan yana yazacağım. E öğretmenim, aha da bir de şu ikisini yan yana yazacağım. Bak şimdi kök on beş artı kök on eksi kök altı eksi kök iki idi. Şimdi paydasını bir yazmayayım. Ya da yazayım hocam, hadi yazayım lan. Niye yazmayayım? Yazacağım lan. Kök üç artı kök iki eksi şurayı da bir eşleniyle çarpalım. Payda kurtulsun. beş kök beş bölü beş. Hatta şunlar da gitti. Orada bir eksi kök beş kaldı. O dursun kanka. Onda sıkıntımız yok. Buraya dikkat. Şu iki arkadaşı kök beş parantezine alsan kök üç artı ne gelir? Kök iki. Şu iki arkadaşımı eksi kök üç parantezine alsam lan hocam. Hocam yer mi yok? Niye sıkıştırdın bizi oraya? Dur. Dur kanka bir saniye. Hemen geliyorum bak. Hop. Gel lan biraz aşağıya. Ha. Tekrar anlatıyorum. Bu iki arkadaşımı kök beş parantezine aldım. Kök üç artı ne oldu? Kök iki oldu. Güzel. Bu iki arkadaşımı da eksi kök üç parantezine mi? Yok. Eksi kök ne parantezine alayım lan onun ikisini? Hmm, kök iki parantezine hocam. Eksi kök iki parantezine aldın. Kök üç eksi ne oldu hocam? Kök iki değil artı kök iki oldu. Ha. Şu burada şurada niye kök iki yazdık? Bu normal iki lan hocam. Lan bizi kandırıyor lan matematik. Ha. Lan burada normal eksi iki yazıyor. Niye ona kök koyduk arkadaş? Niye demiyorsun? Şimdi kaçırma. Ne oldu ki öğretmenim? Abi işte içeriler bak paydadakiyle aynı oldu. Üst tarafta hemen kök üç artı kök iki parantezini bir çıtlatıyorsun. İlk ifadeden kök beş, ikinci ifadeden ne geldi öğretmenim? Eksi kök iki bölü paydam ne? Kök üç artı kök iki. En son bir de neyim var? Kök beşim. Kaçırma. Çiçu çiçu cennete. Aşağı ne düştü? Kök beş eksi kök iki eksi kök beş. Çiçu çiçu bunlar da gitsin. Cevabımız nur topu gibi. Ne gelecek canlarım? Eksi kök iki gelecek. yirmi puanı cebe koydun yetmez tabii ki de. Asla yetmez. Geldi güzel bir oran orantı sorusu. İyi dinle.
A eksi iki sayısı B artı bir ile doğru. C artı iki ile ters orantı. Biz bir doğru ters orantıyı bir hatırlayalım. Doğru orantı A bölü, şimdi sorularda A olduğu için A, B, A ile B ile göstermeyeyim. X bölü Y eşittir K ifadesine biz doğru orantı. X çarpı Y eşittir K ifadesine biz ters orantı diyeceğiz. Yani A eksi iki ile B artı bir doğru ise A eksi iki bölü paydamda ne olacak? B artı bir. C artı iki ters ise çarpım durumunda olacak. Onunla kim? İlk okunan arkadaş, yani A eksi iki. O zaman C artı iki buraya yazdım. Bir tane de orantı sabitin eşit. Bunu yazdım mı? Buradan sonrası çocuk oyuncağı. Neden öğretmenim? Demiş ki A üç B iki Z bir olduğuna göre A dört B beş Z yok lan hocam, o C lan C. C karışmış ha. A dört B beş C kaçtır diyor. Şimdi iki kere şunu kullanacağız. Gel. Ben şuraya bir çoğaltayım. Bir de şuraya çoğaltayım bunu. Tamam hocam. Şimdi ilki A üçtü. B iki iken C birmiş. Bakalım buradan K ne çıkacak? üç eksi iki bir. iki bir daha üç. bir iki daha üç eşittir K'dan. K ne geldi hocam? bir. Şimdi burada K artık bir. A'ya ne yazdı demiş? dört. B'ye ne yaz demiş? beş. Kimi arıyorsun? C'yi. Yapıştıralım. Şöyle bant çekeyim karışmasın. dörtten iki çıktım iki. beş bir daha altı çarpı C artı iki. Bilmiyoruz. Arıyoruz abi zaten onu. K'da bir. üç. üçü karşıya at. C artı iki üç. ikiyi de yana yolla. C kardeşimiz buradan nur topu gibi. Ne gelecek? bir gelecek. otuz puan yetiyor falan değil mi? Valla yumruğu şuradan çakıveririm. Gel. Nereye gidiyorsun? Gel. Asıl sınav şimdi başlıyor lan. Problemlerdeyiz. Gel. Aşağıda bir oteldeki. Evet hocam. üç farklı odaya ait bilgiler verilmiş. Birinci standart odalar olup bir geceliği, şuralar önemli bak. Kişi başı doksan T L. Tamam hocam. Devam et. İkinci suite odalar olup bir geceliği yine dikkat kişi başı yüz elli T L. Okey. Üçüncüsü ise ultra lüks odalar olup bir geceliği kişi başı kaç T L'ymiş? yüz seksen T L. Şimdi benim elimde üç tip oda var abi. Nasıl? Standart oda S O. Başka suite oda var. Tamam. Bir de ne var hocam? Ultra, ultra lüks var. Ultra L, L yazalım. Tamam. Şimdi ben burada kişi başı fiyatları da biliyorum. Okey. Standart odaların sayısı lüks odaların sayısının dört katı. Ha, burada X oda varsa burada dört X oda var diyor. Tamam. Bu otelde toplam yüz seksen sekiz adet oda bulunuyor. O zaman suite'e ne yazarsın? yüz seksen sekiz eksi beş x. Neden öğretmenim? üç oda türünde toplayınca ne bulman lazım? yüz seksen sekiz topla. dört x bir daha beş x eksi beş ile beş x'ler cennet. Ne geldi eline? yüz seksen sekiz. Ama denklemleri böyle oturtturmayı bil.
İndim. Bu otelin bütün odalarında iki kişi olup. Aha dur. O zaman artık benim standart odam iki çarpı doksandan yüz seksen T L oldu geceliği. iki çarpı yüz elliden üç yüz T L oldu geceliği. iki çarpı yüz seksenden üç yüz altmış T L oldu geceliği. Hemen yanlarına yazayım. Bununki yüz seksen, bunun üç yüz T L. Şu T L yazalım. Şurası da üç yüz altmış T L. Ne diyor? Otele toplamda bir gecelik kırk sekiz bin T L ödendiğine göre bu odaların kaçı suite'dir? Abi finalde aradığın yerde senin burası. Tamam. Hemen şimdi patlatıyorum. yüz seksen T L verdik. dört x tane standart odanın her birine. Artı. üç yüz T L verdik. yüz seksen sekiz eksi beş x tane odanın her birine. üç yüz altmış T L bayıldık. X tane ultra lükse. Toplamda kaç bin para verdik? kırk sekiz bin. altmışa böldüm üç. altmışa böldüm beş. altmışa böldüm altı. altmışa böldüm ne geldi hoca burası? sekiz yüz. Kaçırma. üç kere dört on iki x artı beş kere yüz seksen sekiz. beş kere yüz seksen beş kere on sekiz kaç? doksan, dokuz yüz, dokuz yüz kırk eksi yirmi beş tane x artı altı x eşittir sekiz yüz. Bir ayar çek. on iki. altı da buradan on sekiz. Eksi yirmi beş daha eksi yedi karşıya at. yedi tane x eşit. sekiz yüzü de buraya attın yüz kırk. X buradan ne geldi cancağızım? yirmi. Bana ne oda lazımdı? Suite. Yani yüz seksen sekiz eksi beş x arıyoruz. X yerine yirmi koy. seksen sekiz oda neymiş hocam? Suite odaymış. Vay be, iyiymiş ha. E hocam ödedim parayı, bedeli ödedik. Rahat rahat kaldık gidiyoruz. Gel bakalım. Geldim. Oh my godness. Çok zor bir yaş problemine bakayım. Bu arada iyi görünüyoruz değil mi? Yorulmadın. Daha dört tane soru çözdük hocam. Nasıl yorulayım değil mi? Duyuyorum seni. Yorulmadığını hissetmek istiyorum. Evet geldim beşinci soruya ki çok bomba zımba bir soru, aman diyeyim iyi dinle. Bir hastanedeki doktorların yaş ortalaması hesaplanıyor. Bu hesaba kırk sekiz yaşındaki hastane müdürü katılınca ortalama bir yaş artarken hem müdür hem müdürün altı yaşındaki çocuğu katılınca ortalama iki azalıyor. Doktorların yaş ortalaması kaçtır? Şimdi kaçırma. Doktorların yaş ortalaması X olsun. Tamam. Doktorların sayısı Y olsun. Doktorların yaşları toplamı ortalamayla neydir abi? Adedin çarpımı. Yani X çarpı Y'dir. Tamam hocam. Dediklerini tek tek yapıyorum. kırk sekiz yaşındaki müdür katılınca ortalama bir yaş artıyor. X artı bir oldu. Tamam. Personel sayısı Y artı bir oldu. Tamam. Burası da X çarpı Y artı ne geldi hocam? kırk sekiz. Kaçırma. İkinci durumda hem müdür hem de müdürün altı yaşındaki çocuğu katılıyor. Tamam. Ortalama iki azalıyor. X eksi iki çarpı kişi sayım Y artı iki. Burası da X çarpı Y artı kırk sekiz müdür var. altı da çocuğu toplarsak ne gelecek? elli dört. Hafif uzaklaşıyorum.
Şimdi kanka iki denklemi de bir çarparsan bak şuradan ne gelecek? X Y artı X artı Y artı bir X Y artı kırk sekizden çiçiv çiçiv gitti. Biri karşıya at. X artı Y ne geldi öğretmenim buradan? kırk yedi. Bunu da burada çarpalım gel altında. X Y artı iki x eksi iki y eksi dört X Y artı elli dört çiv çiv gitti. dördü karşıya attım. iki parantezinde x eksi y elli sekiz x eksi y'de ne geldi? yirmi dokuz. Yaz altına. X eksi y yirmi dokuz. İki tane denklemim var. Ne arıyorum cancağızım ben? Doktorların yaş ortalaması. Doktorların yaş ortalaması ne demiştik? X. O zaman ben bu iki denklemi taraf tarafa toplarsam E teacher'ım tak tak bunlar gitti. iki x eşittir kırk yirmi yetmiş altıdan buradan doktorların yaş ortalaması zamandan beri arıyorduk. Ne bulduk? otuz sekiz bulduk. elli puan bana yeter değil mi? Vallahi bak bu okul puanlarını ileride çok arayacaksın. Sana üniversite sınavında yol, su, elektrik olarak geri dönecek. Aman diyeyim dikkat. Geldik soru altıya. Aşağıdaki tabloda dört yanlışın bir doğruyu götürdüğü bir deneme sınavında Ali Kerem adlı öğrencilerin yanlış cevapladıkları soru sayıları ile elde ettikleri net sayıları gösterilmiştir. Tamam. Bu sınavda Ali ve Kerem boş bıraktıkları soru sayıları eşit olduğuna göre Kerem'in yanlış sayısı K kaçtır diyor. Ha, hadi buyur. Şimdi hocam dört yanlışın bir doğru götürdüğü bir sınavdayız. Doğru mu? Doğru. Peki onu şöyle bir hatırlatalım sana gel. Diyelim ki ben bir denemeye girdim. yirmi tane doğrum var. Tamam mı? sekiz tane yanlışım var. Yine dört yanlış bir doğru götürsün. Bunu net olarak nasıl hesaplarsın? yirmi eksi sekiz bölü dörtten yirmi eksi iki doğrum gitti. Kaç netim geldi hocam? on sekiz. O zaman bizim boş ne diyordu bana? Boş bıraktıkları soru sayıları eşitmiş. Şimdi boşlar eşit abi. İkimizde de atıyorum A A boş olsun. Tamam mı? Okey. Ben normalde doğru sayı, bu arada deneme sınavlarında yanlış soru sayıları elde ettiğini göster. Tamam. Şimdi şöyle diyebilir miyim? Ali Kerem'in Ali Kerem'in x doğrusu olsun. Eksi x doğru. on altı bölü dört on altı bölü dördü çıktı. Tamam mı? on altı bölü dördü çıktı. Net sayısı şimdi x eksi on altı. Oradan ne geldi hocam net sayım? on iki geldi. Doğru mu? Doğru. Öbür taraftan y olsun. Y olsun. Kerem'in doğru sayısı. Oradan da yanlışlarımın dörtte biri çıktı. E hocam kaç net geldi öğretmenim? yirmi iki net geldi. Peki ben şunu biliyor muyum? Ben şunu biliyor muyum? Benim doğru, yanlış ve boş sayılarımın toplamı birbirine eşit olmalı mı? Yani iki sınavda bütün soruları işaretledik. O zaman şöyle diyebilir miyim alt tarafa geçip? X artı yanlış artı boş eşit. Burası ne için? Ali için.
Kerem'e gel. Y artı K artı A olmak zorunda. Şunlar da gitti. Yani ben finalde X artı on altı eşittir Y artı K gibi bir eşitlik bulacağım. Tamam teacher. Hop hop dört. Diğer tarafa attım. X ne geldi abi? on altı. Yazdım yerine. Güzel. Şimdi dikkat. Burada hızlı payda desem dört y eksi K da olur. Hiç eşitlemeye de gerek yok. Y artı K'yı sen otuz iki buldum bak. Bunun altına yaz. Y artı K otuz iki. Ben ne arıyorum abi sabahtan beri? K'yı arıyorum. Tamam. Şurayı eksiyle çarpıp taraf tarafa toplar mısın? Şunlar ne yaptı? Cennete gitti. K artı K bölü dört. otuz ikiden yirmi iki çıktın. on. Hızlı payda eşitle beş K bölü dört on. Gitti. iki kere dörtten K'yı evet bulduk sekiz ama göremedik. Onu muhtemelen hoca da sınavda göremeyecek bizim böyle yazarsak. K'yı ne bulduk cancağızım? sekiz bulduk. Bana neyi sordu zaten? Kerem'in yanlış sayısını sordu. Bak çok güzel bir sayı problemiydi. İn. Geldim yediye. Esnaflığı sever. Bizim gençler değil mi? Severiz böyle bir dükkana gittik diyelim. Lan ne kadar çok çay satıyor. Şu kadar hesaptan çok para kazanıyor. Ya da bir yere gittik böyle. O adam günde on pantolon satır şöyle kazanır. Böyle kendi kendimize muhasebecilik yapmayı severiz. Hepimizin huyundadır. Sana göre de bir soru. Tam ona göre bir soru. Bir malın, gel hocam, beşte üçünü yüzde yirmi zararla satan esnafın öyküsüdür bu. Böyle parça yok muydu lan? Neyse bestesini de söylemeyeceğim. Esnaf kalan malı yüzde kaç kar ile satarsa tüm satıştan yüzde yirmi kar elde etmiş olur. Şimdi esnafın, esnaf elindeki mal sayısı, mal sayısı hocam beş x olsun. Maliyet tamam mı? yüz lira olsun. Toplamda benim maliyetim beş yüz x lira, unutma. beşte üçünü, beş x'in beşte üçünü eder yani üç x'ini. Yüzde kaç zararla? yirmi. seksenden yüzde yirmiyi nasıl bulursun hocam? Geri gelmen lazım. yüzün yüzde yirmisi ne ediyor? yirmi. yüzden yirmi çık. seksen liradan sattı. Kasaya iki yüz kırk x para girdi. Okey. Ne dedi sana? Bu esnaf kalan malı, bir dur. Kalan mal ne kadar? beş x'ti. Ne kaldı? iki x. Yüzde kaç kar ile satarsa tüm satıştan yüzde yirmi kar elde etsin. Abim, güzel kardeşim, canımın içi. Benim yüzde yirmi karımı maliyetten mi bulayım? Yani beş yüz x'te beş yüz x artı tüm satıştan yüzde yirmi kar bekliyor benden. Şunlar gitti. Toplam kasaya finalde ne kadar para girsin istiyoruz yani? altı yüz x. Kaçırma. iki yüz kırk buradan girdi. O zaman üç yüz altmış x'in buradan girmesi lazım. Buraya da soru işareti dersek üç yüz altmış ikiye böl kaçtan sattı? yüz seksenden. yüzden aldın. yüz seksenden sattın. Yüzde kaç karla sattı? Yüzde seksen kar ile sattı. Bak bu tarz soruları seviyor. Türk Gençliği bu tarz soruları seviyor. Hesap kitap yapmayı seviyoruz. Gel. Geldim hocam. Güzel bir hız problemindeyiz. İki araç A'dan B'ye doğru aynı anda hareket ediyor. Hızlı olan araç B'ye varıp iki saat mola verdikten sonra aynı hızla geri dönüyor. Şimdi bu ruh hastası gitti. Şurada iki saat mola verdi. Tamam. Hızlı olan araç diğer araçla C'de karşılaşıyor. Sonra devam etti. Daha garibim sadece buraya gelebilmiş. Vay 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 vay. Üzdü. Dur. Yavaş olan yavaş araç, yavaş araç nereye gitmişti? C'ye. Hızı kaç? Normalde formülle onu şuraya bir yazalım. Unutuyor hep öğrencimiz. Yol eşittir hız çarpı zaman. Formüllerle göster. X eşittir V çarpı T. Yavaş olan araç. Hızı kaç? kırk. Süre T. Ne kadar yol aldı C'ye kadar? üç yüz yirmi. Demek ki bunun oraya gitmesi kaç saat sürdü hocam? sekiz saat. Kaçırma. Diğer hızlı ruh hastası iki saat mola verdiyse sekiz saat sonunda C'ye varıyorsa yolculuğu onun kaç saat sürdü öğretmenim? altı saat. Ha, işi bitirdik. Şimdi hızlı araç. Hızlı araç. Normalde altmışla gitti. altı saat yol aldı. Kaç kilometre yol gitmesi lazım? üç yüz altmış kilometre. Bana B C yolunu sormuş. Oraya X diyelim. Normalde ne kadar yol aldı? Kaçırma. Hızlı olan. üç yüz yirmi gitti. Böyle bir gitti. Böyle bir daha geldi. Yani bu bulduğun üç yüz altmış neye eşit? üç yüz yirmi artı iki x'e. üç yüz yirmi karşıya sal, ikiye böl. Bizim bu yirmi kilometre bulduğumuz yolculuk neresi öğretmenim? B C'nin ta kendisi. Güzel. Gelecek sınavda bak. Ama beni amma yap o soruları. Geldim soru dokuza. Gündelik hayattan bir soru hepimizi çok ilgilendiriyor değil mi? Organımız gibi artık. Nedir öğretmenim o? Bir cep telefonu ile yapılan görüşmelerin başlangıcı altı T L'den açılmakta ve devam eden her seksen saniye için yüz kuruş artmaktayken yeni gelen zamlarla bir dur. Bir dur hocam. Açılış. Bir yazalım ya. altı T L sonrakindeki seksen saniye için yüz kuruş. Ya bu kuruş T L bilmeyenler varsa aramızda hala öğretelim. bir T L yüz kuruş. Bilmemek ayıp değil. Öğrenmemek ayıp. Kimin sözüydü bu? Mustafa Kemal Atatürk. Gel. Geldim hocam buraya şimdi. Ne diyor? Yeni gelen zamlarla. Hayda, bizim ülkenin makus tarihi. Bu tarife ay sonunda değiştirilecektir. Tamam. Yeni tarifede görüşme başlangıç fiyatına yüzde yirmi zam.
Hayda. O zaman ben bunu altı T L değil de altı yüz kuruş yapayım. Tamam mı? Yeni açılış yazalım. Yeni açılış. altı yüze yüzde yirmi zam yaparsan tak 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 yüz yirmi kuruş artacak. Yani yedi yüz yirmi kuruş oldu açılış. Tamam. Güzel. Ve yüz kuruşluk artış için konuşulan süre yüzde otuz azalmış. sekseni de yüzde otuz azalt diyor. Tövbeler olsun. seksenin yüzde otuzunu bir bul bakalım. Çat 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 çat. yirmi dört. Demek ki seksenden yirmi dört çık. Artık elli altı saniye için kaç kuruş ödeyecek benim cancağızım? yüz kuruş. Okey. İndim en alta. Buna göre Fıkı bu hattı yeni tarifede ay sonu on dört virgül iki T L fatura ödediğine göre kaç saniye görüşme yapmıştır? Şimdi öğretmenim şöyle on dört virgül iki ne demek? Bak şu işlem yaptıklarımızı şöyle köşeye minik alalım. O bizim gözümüzü karıştırmasın. Şunu da gel lan şuraya. Ha. Şimdi bizim Fıkkı ne kadar para ödedi? on dört virgül iki T L. Kuruşa çevir bin dört yüz yirmi T L. yedi yüz yirmisi açılıştan gitti. Ne kadar daha harcadı o zaman? yedi yüz T L. Kaçırmanı istemiyorum. Her yedi yüz T L değil hocam. Ne yapıyorsun hocam? Batar lan Fıkkı, dur. Hocam kredi mi çeksin Fıkkı, ne yapıyorsun? Bura kuruş. Burası da ne olacak? yedi yüz kuruş. Bak yüz kuruş, yedi yüz kuruş. Kaç kat hocam? yedi katı. O zaman süreyi de yedi ile çarp. O kadar saniye konuşmuş olacak. altı kere yedi kırk iki elde var. dört. beş kere yedi otuz beş, dört ekle. Bizim fıkkımız kaç saniye konuşmuş cancağızım? üç yüz doksan iki saniye konuşmuş garibim. Yine iyi, on beşte on dörtte bir şey değil. Gel. Bu videonun son sorusundayız. Getirin bana mazlumu. Ne diyor soruda bakalım. Mazlum birinci gün x tane soru çözerse ödevin bitmesine ikinci güne üç y tane soru kalıyor. Birinci gün, ikinci gün. Birinci gün ne kadar çözecekmiş? X tane. İkinci güne kaç tane kalıyor? üç y tane. Kaçırma. Birinci gün y tane soru çözerse çözsün mazlum. İkinci güne x artı yirmi dört tane soru kalıyor. Mazlum birinci gün x artı altı çözerse ikinci güne ne kalır diyor. Şimdi iyi dinle. Kardeşim bu ikisinin toplamı. Bu ikisinin toplamı toplam soru sayısı mı? Evet hocam. Yani x artı üç y eşit. Kırmızıyı topla. Y artı x artı ne eşit? yirmi dörde. Hocam x'ler gitti. At y'yi karşıya. iki y yirmi dörtten y buradan ne geldi hocam? on iki. Peki benim o zaman şuraya on ikiyi çıtlatırsam benim mazlumun ödevi x artı otuz altıymış. Kaçırma. Bu ikisinin toplamında ödev mi olması lazım? Evet.
X artı altı artı soru işareti x artı otuz altı. E hocam çu çu gitti. Soru işareti değil de altıyı karşıya atarsan mazlum bu ikinci günde kaç soru çözmesi gerekiyor öğretmenim? otuz soru çözmesi gerekiyor. Böylelikle dokuzuncu sınıf ikinci dönem birinci matematik yazılı senaryo birin senle beraber içinden geçtik. Bir sonraki senaryoda görüşene kadar kendine çok ama çok iyi bakıyorsun. Yazılı konu özetli hazırlık çalışmamızı izlemeyi asla ihmal etmiyorsun. Bir sonraki videoda görüşene kadar seviliyorsun güzel kardeşim. Hoşça kal.